Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu arkadaşlar, saç dökülmesi, testosteron tedavisi ya da erkek tipi saç dökülmesi olan hastalarda tabi uzun zamandan beri birçok video yaptık. Finasterid saç dökülme merkezlerinde kullanılıyor ya da hastalar alıyor, kullanıyor. Sonrasında bazı hastalarda istenmeyen yan etkiler meydana geliyor. Nedir bunlar? Cinsel fonksiyon bozuklukları gibi yan etkiler. Bazı hastalarda ilacı bıraksa dahi kalıcı olabiliyor. Hani bununla ilgili anlatmıştık, bazen bazı hastalarda çok ciddi sıkıntılar yaratabiliyor diye. Şimdi yeni bir ilaç molekülü geliştirildi. Yaklaşık 5 sene önce yüzdeki akne sivilce tedavisi için kullanılmaya başlandı. FDA bu tedavi etki mekanizmasına sahip bir ilaç için 30-40 yıldan beri onay vermiyordu ama bu ilaca verdi 5 yıl önce 2020 itibariyle. Türkiye'de satılmıyor bu ilaç, en başta onu söyleyeyim. Niye anlatıyorum? Çünkü gerçekten piyasaya 2027 itibariyle girecek ve bir devrim yaratacak. Finasteridin tamamen yerini alacak bir ilaç gibi duruyor. İlaç özelliği saçlı deride topikal olarak, lokal olarak, losyon olarak uygulanıyor ve sadece saçlı deride dihidrotestosteron reseptörlerini bloke ediyor. Bu ilaç ciltten emilip de kana geçtiği zaman plazmada inaktif oluyor. Kesinlikle çalışmıyor. Kanda sistemik hiçbir etkisi yok ve sistemik olarak cinsel fonksiyon bozukluğu yaratmıyor. Faz 3 çalışması yapıldı. 1500 erkek üzerine yapıldı bu çalışmada. Hastaların hiçbirisinde cinsel fonksiyonlara ilgili bir geri bildirim alınmadı. Yan etki gözlenmedi. Tabii erkek tipi saç dökülmesi olan erkekler için ya da testosteron replasman tedavisi alan erkekler için gerçekten çok güzel bir gelişme. Büyük ihtimalle finasteridin yerini alacak gibi duruyor. Bu konuyla ilgili ayrıntılı blog yazısı yazdım. Aşağıda linkini vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz ayrıntılı yazıya. Erkek tipi saç dökülmesi olan arkadaşlar için şifa olsun, hayırlısı olsun ve müjde olsun diyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.